Babatorik.
P T T birinci Lig'de playoff'larda rövanşlar oynanıyor ee, ve Bucaspor kendi sahasında Konyaspor'u konuk edecek. Deplasmanda bir sıfır bir Bucaspor galibiyeti var. Bu Bucaspor'u avantajlı yapıyor. Ee, ki e, Bucaspor açısından tabii önemli bir başarı olacaktır. Yeniden final oyna, yani yeniden Süper Lig'e dönmek ki ben onların hikayesinin biraz yarım kaldığını düşünüyorum. Çok güçlü diğer takımların, hani çok gelenekleri olan e, Karşıyaka gibi, Göztepe gibi, Altay gibi takımların arasında e, bir anda Bucaspor'u Süper Lig'de görmüştük. Bakalım bu hikaye yine benzer bir hikaye tekrar ortaya koyabilecekler mi? Genç bir takım. yirmi iki yaş ortalaması var yanlış hatırlamıyorsam. Bu yaş ortalamasıyla birlikte hani belki bir şekilde ligde de tutunmayı başarıp çok daha farklı yerlere gelebilirler. Yine maça dönecek olursak tabii Konyaspor sonuna kadar zorlayacaktır. İki takımın enteresan bir lig. E, birinci ligde bu sene iki takım da deplasmanda kazanmışlar. E, Buca iki sıfırla geçmiş Konya'yı deplasmanda. E, Konya'da Bucaspor'u bir sıfırla geçmiş. Yani iki takım da deplasmanda birbirini yendiğini en azından istatistik olarak gözünü, göz önüne aldığımızda hala çok e, ne kadar avantajlı da olsa Bucaspor'un hani maçın çok da öyle e, kolay geçmeyeceği şeklinde. Hani bir iki sıfırlık skor belki çok daha farklı etkiler yaratabilirdi tabii Manisa Adana Demirspor eşleşmesindeki, ama burada o, onun ben olamayacağını, olamayıp, olamayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ee, bu, e, o yüzden de böyle çok taraf bahsinden uzak durduğum bir maç benim kendi adıma. Burada iki buçuk gol altı denenebilir bir ellilik oranıyla. Ee, bunun dışında da e, yani gol bahsi bana biraz daha e, burada denemeye yakın görüyor. Çünkü hani sıfır sıfırda Bucaspor'u yeteceği için e, Bucaspor'un böyle bir kontrollü oyunu tercih edeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Hani çok böyle e, hücumdan ziyade böyle bir tercihte bulunacaklardır muhtemelen. E, Konyaspor'da bir sıfır bulursa maçı en azından uzatmaya götürmek niyetinde olacaktır. O yüzden taraf bahsinden uzak durduğum ve e, gol bahsine yöneldiğim iki buçuk gol altında e, geçeceğini düşündüğüm bir maç. bir ellilik oranıyla ben de sizlere iki buçuk gol altını bu maç için tavsiye ediyorum.